Merhaba sevgili arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir GTA Online videosu ile yine birlikteyiz. Bu videomuzda bu haftanın GTA Online indirimleri ve fırsatlarına değineceğim. Bu indirimler ve fırsatlar Ekim'in 8'i ile Ekim'in 14'ü arasını kapsıyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu indirimler ve fırsatlar Amerikan saatine göre güncelleniyor sevgili arkadaşlar. Türkiye saatine göre söyleyecek olursak Ekim'in 8'i öğle vakti başladı. Ekim'in 14'ü öğle vaktine kadar geçerli. İsterseniz indirimlere ve fırsatlara geçelim. İndirimleri ve fırsatları her zamanki gibi yine bu sitelerden göstermek istiyorum. Hemen başlayalım. Bu hafta kontak görevleri 2 katı para ve 2 katı VIP veriyor sevgili arkadaşlar. Bu görevleri resimdeki şu karakterlerden alıyorsunuz. Online kısmındaki görevler kısmından da ulaşabilirsiniz aynı zamanda. Devam ediyorum. Bu hafta Transform yarışları 3 katı para ve 3 katı VIP veriyor. Bu yarışlar dönüşüm yarışları da diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Eğer bu yarışlara girdiğinizde öncelikle araç olarak başlıyorsunuz. Aracınız motosiklete dönüşüyor, uçağa dönüşüyor. Yani yarışın türüne göre değişiyor bu. Bu yarışlar 3 katı para ve 3 katı VIP veriyor. Bilginiz olsun. Biraz sonra da oyunda göstereceğim. Aynı zamanda ayın 14'üne kadar oyuna girerseniz şu tişörtü de oyun size hediye ediyor. Fena bir tişört değil. Bu haftanın podyum aracına bakalım isterseniz. Bu haftanın podyum aracı resmini görüyorsunuz. Adı da burada. Bu haftanın indirimlerine değinmek istiyorum. Bu hafta evlerde indirim var ve garajlarda indirim var. Daha doğrusu high end evlerinde indirim var. Yani içinde heist odaları olan evlerde indirim var. Ve bütün garajlarda indirim var. Araç indirimlerine bakalım isterseniz. Bu iki araçta indirim var. Yine lazer silahlarında, tüm lazer silahlarında indirim var. Biraz sonra oyunda göstereceğim. Ek olarak şu iki araçta da indirim var. Prime Gaming indirimlerine değinelim isterseniz. Eğer Prime Gaming üyeliğiniz halen devam ediyorsa haftalık 200.000 dolar para ödülü hesabınıza yatıyor. Ben de 3. defa yattı bu hafta. Aynı zamanda müthiş indirimler var bu hafta başlayan. T-45 Nokata adlı uçakta %80 indirim ve Hunter adlı helikopterde de %80 indirim var sevgili arkadaşlar. Yine Amazon hesabınızı bağladıysanız 1 milyon dolar hesabınıza yatması lazım. Ve gece kulübüne biraz sonra oyunda göstereceğim sizlere, ücretsiz bir gece kulübümüz var. Bu indirim hala devam ediyor. Fırsat. Bunun dışında bahsetmediğim başka bir indirim kalmadı. İsterseniz bir de şuradan bakalım.
Buradan Prime Race'i söylememiştim. Bu haftanın Prime Race'i Cutting Corners süper araçlar da geçerliymiş. Bu haftanın zamana karşı yarışı ise Mount Gordo adlı zamana karşı yarışmış. Bunda da belirtilen bir süre veriyor. O süre dahilinde o noktaya varmanız gerekiyor. O noktaya varırsanız 100.000 dolar para ödülü alıyorsunuz. Prime Race'de de tekrar hatırlatayım. 20.000 dolar bahis yatırıyorsunuz, yani giriş yapabilmek için. Kazanırsanız 100.000 dolar ya da 200.000 dolar arası bir para alıyorsunuz. Bu haftanın Race Bandito Time Trial, yani uzaktan kumandalı zamana yarışı ise Construction Site 1 adlı yarış sevgili arkadaşlar. Bunun dışında bahsetmediğim bir indirim kalmadı. İsterseniz indirimler ve fırsatlara bir de oyundan bakalım. İndirimleri ve fırsatları size yatımdan göstermek istiyorum sevgili arkadaşlar. İndirimlere geçmeden önce şöyle kısaca bir yatı turlayalım isterseniz. Zamanında bununla alakalı bir video da vardı kanalımda. İsterseniz sağ üst köşeden de ulaşabilirsiniz. Bu lüks yatımı incelemiştim çünkü o videoda da. Burada jacuzzi havuzumuzu görüyorsunuz. Şurada da bayrağımız gözüküyor. Yatın tüm özelleştirmelerini en lüks şekilde almıştım. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Burada helikopter pistini görüyorsunuz. İçeri kısımda da kaptanın bulunduğu bölüm ve yat görevleri var. Son gelen Eylül güncellemesiyle birlikte. Bu görevlere henüz başlamadım. Her neyse daha da uzatmayalım, indirimlere geçelim isterseniz. Araç indirimleriyle başlamak istiyorum. İnternetimizi açalım. Böyle lüks araçlardan başlamak istiyorum öncelikle. Şöyle fiyatına göre sıralayayım. Yine sizi bekleteceğim, kusura bakmayın. Biraz aşağı inmem zaman alacak. Evet, aynı indirimler devam ediyor. Bunda indirim var. Bunda indirim var. Bunda indirim var. Bunda indirim var. Bunda da indirim var. Bunda da indirim var. Bunda da indirim var. Bunda indirim var. Bunda indirim var ve bunda indirim var sevgili arkadaşlar. Başka da bir indirim yok lüks araçlarda. Askeri araçlara bakalım isterseniz. Burada sadece bu araçta indirim var. Ucuz araçlara bakalım isterseniz. Burada da bunda indirim var. Bunda indirim var. Ve bunda indirim var sanırım. Başka da indirim yok. Evet. Bu hafta evlerde ve garajlarda da indirim var. Onları da göstermek istiyorum. Bu emlak sitesine tıklıyorum. Sağ tarafta ofisler var. Sol tarafta da evler ve garajlar var. Biz evlere ve garajlara bakacağız. Öncelikle garajlardan başlamak istiyorum. Garajların hepsi indirimde sevgili arkadaşlar. Eğer oyuna yeni başladıysanız ve paranız yoksa mutlaka bir garaj satın alın. Çünkü araç satın aldığınızda aracınızın saklanması için bir garaja ihtiyaç duyulacak. Bu garajlardan herhangi birini satın alabilirsiniz. Şimdi ise ev indirimlerine geçelim isterseniz.
Evlerde indirim var. Daha doğrusu high end evlerinde indirim var. Yani içinde heist odaların bulunduğu evlerde ve lüks evlerde indirim var sevgili arkadaşlar. Eğer oyunda yeniyseniz, yani başlangıçtaysanız, heist yapacaksanız ilk heistler oluyor bildiğiniz üzere Lester'ın heistleri. Bu heistleri yapabilmeniz için şu evlerden herhangi birini satın almanız gerekiyor. İçinde heist odası var çünkü soygun odası yani. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Bu evlerden bazılarının iç dizaynı güncellenmiş. İsterseniz onları da alabilirsiniz. Bunda da aynı iç dizaynı güncellenmiş diyor. Yine şu yeni çıkan evlerde de yanlış hatırlamıyorsam iç dizaynı özelleştirebiliyordunuz. Yani değiştirebiliyordunuz. Bilginiz olsun. Ev indirimleri de böyleydi sevgili arkadaşlar. Şimdi de Amazon Prime indirimlerine bakalım isterseniz. Uçakta ve helikopterde müthiş indirimler var. Bunları göstermek istiyorum. Bunun için telefonumuzu açıyoruz. Askeri araçlar kısmında ikisi de öncelikle helikopteri göstereceğim. Helikopteri ben çok önceden satın almıştım. Sadece indirimde olduğunu görün diye söylüyorum. Amazon Prime üyelerine özel. 3 milyon 100 bin dolardan 620 bin dolara kadar düştü. Bu helikopteri almanızı tavsiye ederim. Amazon Prime üyesiyseniz işinize yarar. Seri bir helikopter. Füzeleri de çeşitli. Dayanıklı bir helikopterde işinize yarayabilir görevlerde, oyunda falan. Bir de uçağa bakalım isterseniz. Uçak da burada sevgili arkadaşlar. 2 milyon dolardan 400 bin dolara kadar düştü fiyatı uçağın. Ben bu uçağı almanızı tavsiye ederim. Ben de birkaç gün önce satın almıştım. Amazon Prime üyesi olduğu için bu fiyattan kaçırmak istemedim. Seri bir uçak diyebiliriz. Füzeler de hızlı atıyor. Hızlı sayılabilecek bir uçak. İşinize yarayabilir. Tavsiye ederim. Bunun dışında gece kulübünde ücretsiz olduğunu söylemiştim. Gece kulübü ücretsiz halen devam ediyor. Bunu da göstermek istiyorum. Bunun için Maze Bank sitesine tıklıyoruz. Buradan gece kulübünü seçiyoruz. Benim gece kulübüm şu an burası. İsterseniz Amazon Prime üyesiyseniz gece kulübü ücretsiz sahip olabilirsiniz. Vespucci kanaldaki gece kulübü halen devam ediyor. Buradan tıklıyorum. Şunu söyleyeyim. Sadece gece kulübü ücretsiz. İçindeki özelleştirmeler buna dahil değil. Haberiniz olsun. Ben bunu şöyle ayrı ayrı bendeki gibi eski gece kulübündeki gibi özelleştireceğim şimdi sizlerin huzurunda. Stilim buydu. Işıklar eski gece kulübündeki kullandığım ışık buydu. Adım buydu. The Palace. Depolama alanı olarak eski gece kulübündeki özellikleriniz neyse aynı şekilde taşınıyor değiştirdiğinizde. 5 tane üretim depolama alanı, 2 tane de garaj satın almışım ben. Dansçıları ben 2 tane kızı seçmiştim.
Bu ne işe yarıyor açıkçası bilmiyorum da sanırım soğuk buz üflüyor DJ değiştiğinde. Bunu da seçersem bu fiyata değiştirebileceğim sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi özelleştirmeler buna dahil değil. Sadece gece kulübü ücretsiz. Bunları seçmeseydim ücretsiz şekilde gece kulübünü taşımıştım. İsterseniz bir deneyelim. Evet, şu an hata verdi. İçinde stok olduğu için, satmam gereken mallar olduğu için olmadı. Siz isterseniz değiştirebilirsiniz. Ben buradaki amaç gece kulübü ücretsiz olduğunu göstermek istedim sizlere. Şimdi ise bu hafta özel lazer silahlarında indirim var. Onları göstermek istiyorum. Videonun başında söylemiştim zaten. Böyle silahçıya girelim biz. Ben hepsini satın almıştım. Sadece indirimde olduğunu görün diye gösteriyorum. Merhaba abi. İlki bu sevgili arkadaşlar. İçeriğine bakayım isterseniz. İkincisi ise bu. Aynı zamanda şunu da fullleyeyim. Bunun zarar oranı diğerinden daha düşük, bilginiz olsun. Yani şu daha yüksek zararı var. Üçüncüsü ise şu sevgili arkadaşlar, lazer silahlarından. Bunları da görün istedim.
I bet you'll be ready to use that the second you get out the door.
Sağ ol, sağ ol. İndirimde olduğunu bilin yeter. Bu haftanın podyum aracına bakalım isterseniz. Yine sizlerin huzurunda çevirmek istiyorum çarkı. Araç da burada. Adını şuraya sağa sola bir yere yazarım yine. Hemen biz çarkımıza doğru gidelim. Bakalım bu sefer şansımıza çıkacak mı? Burada ben biraz bekliyorum. Birkaç saniye. Ve çeviriyorum. Ve çıkmadı sevgili arkadaşlar. Gene çok yaklaştık. Ama olmadı. Tişört çıktı. Umudunuzu kaybetmeyin. Her gün bir çekiliş hakkınız var. Bu haftanın 2 katı para veren görevlerine ve 3 katı para veren yarışlarına bakalım şimdi de isterseniz. Bunun için ESC, Online, Jobs, Play Job, Rockstar Created. Öncelikle görevlere değinmek istiyorum. Görevlerin çoğu 2 katı para ve 2 katı VIP veriyor. Bu görevleri videonun başında söylemiş olduğum kontak görevleri olarak da adlandırabilirsiniz. Kontak görevlerinde çeşitli karakterlerden görev istiyorsunuz telefon aracılığıyla. Bu işe yarıyor. Hatta başta resmini göstermiştim. O karakterleri kapsıyor bu kontak görevleri. Bu görevlerin 2 katı para ve 2 katı VIP olduğunu bilin. Sizler için yeterli sevgili arkadaşlar. Şimdi de yarışlara bakalım. Bu hafta Transform yarışları 3 katı para ve 3 katı VIP veriyor. Transform yarışları yanlış hatırlamıyorsam stand yarışlarının içindeydi. Evet, şuradan başlıyor.
Transform yarışlarında da dönüşüm yarışları olarak adlandırabilirsiniz. Bu yarışlarda çeşitli noktalarda işte araba oluyorsunuz, uçağa dönüşüyorsunuz, helikoptere dönüşüyorsunuz. Yarışına göre değişiyor. Zevkli yarışlar, oynamanızı tavsiye ederim. 3 katı para ve 3 katı VIP veriyor. Şuraya kadar. Evet. Şurada bitiyor sevgili arkadaşlar. Buradan hepsine bakabilirsiniz. Benim baktığım gibi. Yarışlar ve görevler de böyleydi. Videoyu da yavaş yavaş bitirmek istiyorum. Lütfen kanala abone olun ve videoyu beğenin sevgili arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şu sosyal ağlardan bizleri takip edebilirsiniz. Bunun dışında bahsetmediğim bir şey kalmadı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.